Evet, herkese merhaba. Bugün Uncharted'da 10 bilmem kaçıncı bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Pusuya düşürülmüş bölümün adı.
Who's this now? Wait, that's not one of Eddie's.
Eddie nerede la? Eddie ile Büdü.
Where do these guys keep coming from?
Arkadaşlar bu bölüm o kadar sıkıntılı bir bölüm ki. Bu bölüm o kadar uğraştırıcı bir bölüm ki. Valla Uncharted 1'in de işte şöyle bir sıkıntısı var. Hep aynı şeyleri yapıyorsunuz. Pek bir şey yok. Çatışma falan filan olarak geçiyor. Kötü yanı o yani aslında. Bir tek oyunun kötü yanı o. Onun dışında çok bir şey yok. He ama 2'de falan mesela daha fazla şey var. Ama 3 mesela harbi yani. 2 ve 3 hakikaten güzel oyunlar. Ama en çok beğendiğin oyun hangisi dersen 2. Ay şey 3. 2'yi çektim zaten ama 2'yi daha yayınlayamıyorum. 1'i bitirmediğimden ötürü. İnşallah yayınlayacağız bakalım. Bana M4 lazım ya. M4 olsa daha iyi olur silah.
Oh boy.
M4 var orada. Eyvah, öleceğim. Öleceğim mi? Hey.
Oh.
Dur. Yeşilleneyim mi? Canım bir yeşillensin. Geber. Şuradaki adamı bir indirsem. Kolay geçiyor sanki de daha fazla adam geliyordu sanki.
See ya.
Ah siktir ya. Oho. Boku bokuna patladık var ya. Önce şunu indirsem var ya.
Atamadım da bombayı. Ulan gebermen lazım senin. Ölmedi ya. Yavşağa bak. Ay senin ölünün mezarında. Neyse o yukarıdakini aldım ya, sıkıntı yok.
Oh boy.
Daha yok mu? Müzik devam ediyor. Daha vardır. Daha geliyorlar ya. Tabii daha geliyorlar. Bak bak arkamdan geliyor. Bu kadar mıydı lan bu? Yok yok. Arkam geliyor.
That hurt.
Geber artık sen de be bacısını domalttın. Salak herif. Daha geliyorlar yukarıdan.
Oh be. Bitti mi? Ne olur bitmiş olsun. Bitti. Oğlum bu bölüme ben zamanında çok uğraştım hatırlıyorum. O kadar da boktan bir bölüm değilmiş baktığında. Zamanında sanki çok uğraştım gibi hatırlıyorum ben bu bölüme.
Nice.
Buraya mı gireceğiz? Yok. Ananı bir dakika lan. Ha tamam. Sıkıntı yok.
Get this all on the boat now.
Hey,
Come on, let's go, let's go!
How did you get here?
you really need to see this.
Now is really not the best time.
No, Nate.
What are you doing?
You really need to watch this. It's just...
What?
Don't forget the stuff on the dock.
And...
Lan Sully yaşıyor mu?
Hello. He's alive.
Sully yaşıyormuş.
Hurry up.
I don't know, Nate. I mean,
Hiç de şaşırmadım ya.
how much do you trust this guy?
Herif yırtık dondan çıkar gibi.
It's not exactly like they're holding him at gunpoint.
I know.
We got to get the hell out of here.
Yeah, it seems weird.
Yok, Sully ihanet etmez bize.
But no, Sully's a lot of things, but he's not a backstabber.
Evet. Sully yapmaz.
Which way were they headed?
Northish. Yeah, towards the mountains.
Okay, it's gotta be the monastery. <sighs> Let's go.
What if it turns out he's working with them?
We either rescue him or we beat the crap out of him. Hell, I might just beat the crap out of him anyway.
<laughs> Ne yapacağız? Buraya doğru mu gidiyoruz? Burada bir yerde hazine vardır diye düşünüyorum. Yok. Buraya görünmez duvar, invisible wall atmışlar. Materyaller gayet güzel. Artık map editör olarak görüyorum her yeri map editörde map yapmaktan. Ya senin anan sikişiyor anan. Anan var ya benim o kaltak, benim kaltağım oldu anan. Kaltak anan var ya. Benim orospum oldu orospum. Konuşamıyorum ki amına.
Senin de ananı. Kulaklarım çınlıyor piç. Senin de ananın kulaklarını, ananı o kadar söyledim ki ananın kulakları çınlıyor yavşak. Göt veren. Elena öleceksin gideceksin. Oğlum bir kere Uncharted 2'de Elena ölmüştü. Elena da öyle biliyormuş. Eyvah, ben bu köprüden çökmeyecek gibi ya.
How does something like this happen?
See those scorch marks?
Uh-huh.
Somebody packed this place with enough gunpowder to blow it wide open. Ooh. Watch where you step. Some of these boards are really falling.
Düşecek iyi.
Elena! I can't hold on! Give me your other hand!
Kamerayı bırak Elena.
Got to let it go!
Damn it!
O kamerada ne para ederdi be.
Okay.
Oh, shit!
It's okay. Come on. Come on.
Yapacak bir şey yok Elena. Aşağıda bir şey vardır. Hazine vardır. Bunu başaracağımız inancıyla alayınızı aşağı atlayacakmışız lan. Şöyle map'te bir yer, böyle yerler görünce buraya nereye gidiyor diye merak ediyorum. Ve burada genellikle bu tarz yerlerde hazine çıkıyor. O yüzden gidiyorum. Ama çıkmayacağı tutuyor bazen. Böyle ananı da.
Mesela burada çıktı bir hazine. Nereden gördün piç? Oh. Ne güzel koydum lan.
Damn it.
Gene mi bu ağzını kırdımın jet skisiyle gideceğiz ya?
Okay. Okay.
Böyle ölürsün. Akıntıya karşı. Bu bölümü ben hatırlıyorum. Çok rezalet. Gene jet ski ile uğraştığımız bir bölüm olacak. Bir sonraki bölüm. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.